Mankurt, Cengiz Aytmatov'un Gün Olur Asra Bedel adlı kitabında geçen bir kavramdır. İçinde yaşadığı topluma yabancılaşan insana mankurt denir. İçinde yaşadığı topluma yabancılaşan lidere mankurt lider denir. Kendisini mankurt yapan mankurt lidere itaat ve biat etme davranışının görüldüğü sosyolojik oluşuma mankurtlaştırma denir. Mankurt insanın maneviyatı ve vicdanı zayıftır. Düşünmez, hissetmez ve paylaşmaz. Mankurt insan öz benliğini yitirmiş ve kimliksizleşmiş insan tipidir. Mankurt insanlar mankurt liderleriyle birlikte kötülüğü organize ederler, özendirirler ve başkalarını da mankurtlaştırmak için çaba gösterirler. Mankurtlaşan toplumlar inanç eksenli toplumlardır ve bu tür toplumlarda biat kültürü hakimdir. Mankurtlaşmayan toplumlar bilgi eksenli toplumlardır ve bu tür toplumlarda liyakat kültürü hakimdir. Ve mankurtlaşan toplumlar demokrasiyi sevmezler. Çünkü demokrasi seçimlerin yapıldığı rejimdir. Her seçim bir vazgeçiştir ve eninde sonunda yaşanacak bir ayrılığı da içinde barındırır. Mankurt bir liderin ne kadar sevildiği, ayrılığı sonuç yapacak seçim anında belli olur. Mankurtlaşmış insanlar bu seçimi yapamazlar ve mankurt liderlerine biat ederek onunla birlikte yok olurlar. Her toplumda mankurt insanlar vardır. Bu oran mankurt liderin mankurtlaştırma davranışına bağlı olarak azdır ya da çoktur. Demokrasinin yerleştiği ve işlediği toplumlarda seçimler mankurtlardan kurtulma fırsatı sunar. Çünkü demokrasi doğruları çoğaltan ve yanlışları azaltan rejimin adıdır. Mankurt, Cengiz Aytmatov'un Gün Olur Asra Bedel adlı kitabında geçen bir kavramdır.
Yeni efendisine yaramak için kendi değerlerine, ailesine ihanet edenlerin ortak adıdır.
Кыйыныраак мезгилдебиз, бирок ушул келечегибиз көрүнүп турат акырындап жүрүп, аракет менен демократияны абдан ушул толук пайдаланып, анан азыр биздин өкмөт башчыларыбыз, депутаттар жана ушул интеллигенция баары кошулуп, конституцияны кайрадан бир дагы карап чыгып, оңдой турган, өзгөртө турган жерлери болсо.
Sistemin baskısı ya da insanın kendi özüne yabancılaşması neticesinde şahsiyetini ve sosyal, kültürel hafızasını kaybetmesi, zihni yönden köleleşmesidir. Mankurtlaşan tutsak artık efendisinden başkasını tanımaz. Ne anasını, ne babasını, ne de bir başka şeyi hatırlar. Ağzı var, dili yoktur artık. İsyanı ve itaatsizliği hiç düşünmeyen tek varlıktır yeryüzünde.